Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Ferrari'nin yeni aracını konuşacağız. Yeni oyuncağını konuşacağız. SF26 resmi olarak tanıtıldı. Ferrari'nin 2026 sezonunda kullanacağı aracın resmi adı SF26 olarak duyuruldu. SF ne? Scuderia Ferrari direkt. 2026'nın da 26'sını aldılar. Geçen sezonun 75'i mi kullandılar, 25'i mi kullandılar ya? Formula 1'in 75. yılıydı. Yani Ferrari'nin de 75. yılıydı. SF25'ti ya, 75 değildi. SF25'i kullanmışlardı, öyle hatırlıyorum. Dediğim gibi daha doğrusu 2025 sezonu aracı çöptü tabiri caizse. Ama 2026'da merch ürünlerde de beyaz detaylarını daha da böyle ön plana çıkarması Ferrari'nin benim çok hoşuma gitti. Ben de Ferrari'nin geçen sezonki şapkası var. Şapkayı beğenmedim geçen sezonki. Şapka bu. Yani geçen sezonki şapka bu. Bu sezonki şapkayı beğenmedim. Bu sezonki şapkayı niye beğenmedim? Çünkü şu arka tarafı fileli olmuş. Bu düz. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel bir şapka olduğunu düşünüyorum ben geçen sezonki şapkanın ama bu sezonki şapkayı hiç beğenmedim. Onu net bir şekilde belirtebilirim. Ama araç öyle değil. Aracı çok beğendim. HP'ye biraz lafım olacak. HP gerçekten yani çok lafım olacak. Ona da geleceğiz. Maranello'da tanıttılar Ferrari'nin 2026 aracını. Piste çıktı. İşte efendime söyleyeyim kilometrelerini yaptı. Hatta bir video çıktı. Bu arada Ferrari tanıtmadan önce sızdırıldı Ferrari'nin 2026 aracı. Bir basın mensubu orada fotoğrafını çekmiş garajda aracın. Onu da zaten editörüm gösterecektir sizlere. Orada zaten gözüktü yani. Orada sızdırıldı. İşte yaklaşık yarım saat sonra da Ferrari resmi video ve fotoğrafları kamuoyuyla paylaştı. Öte yandan piste çıktı araç ama yolda kaldı. Hamilton kullandı aracı ama yolda kaldı. Leclerc kullandı. Ama Hamilton'ın yani daha doğrusu ilk öyle çıkmıştı. İşte Ferrari aracı yolda kalmışa gözüküyor. İşte yolda kaldı vesaire diye sosyal medyada çok dalga konusu oldu aslında. Daha sezon başlamadı yine Ferrari aracında sorun oldu diye tifosi severler çıldırdı. Ama daha sonra öğrenilene göre Hamilton'ın kullanılabilecek kilometre miktarının en üst düzeye çıkarmasından kaynaklı olduğu ve kontrollü bir şekilde, örneğin şöyle düşünün, maksimum kilometre mesela Hamilton ve ekibi 30 kilometre olarak belirledi diyelim. Araç 30 kilometre yaptıktan sonra Hamilton'ın bilerek durduğu ve daha fazla sürmeden onu görevlilerin aracı garaja taşıması gerektiği için böyle bir hamle yapıldığı söylenildi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmez. Ama ben SF26'nın tasarımını beğendim. Bakalım pistte nasıl olacak, nasıl bir performans gösterecek, motor nasıl bir performans gösterecek. Çünkü bu sezon Ferrari motorunu 3 takım kullanıyor. Cadillac, Ferrari ve Haas. Ferrari motoru bakalım 2026 sezonunda nasıl bir performans gösterecek? Aracın tasarımından ziyade bunu aslında görmemiz gerekecek. Benim açık ve net konuşmak gerekirse Bir iddiam yok ya. Hani Ferrari ile alakalı şu an herhangi bir iyi niyet veya işte efendime söyleyeyim bir umudum olduğunu düşünmüyorum. Yani umudum yok. Çünkü neden? Mercedes motor sıkıştırması yaptı biliyorsunuz. Red Bull da keza öyle. Mercedes'e yakın bir performans yaptılar motorla. Aston Martin başta olmak üzere McLaren, Ferrari gibi takımlar Mercedes'i şikayet etti FIA'ya. FIA konuştu ve bunun Mercedes'in yapmış olduğu motor sıkıştırması oranının illegal olmadığını, legal olduğunu ve hile olmadığını dile getirdi. Bu kuralı ama 2027 yılında belki katılaştırabiliriz açıklamasını da yaptılar. Bu ne demek oluyor? Şu an bu motor sıkıştırma oranı ile birlikte bana göre gridin şu anda en hazır takımı kesinlikle Mercedes. Ben George Russell'ı büyük bir şampiyonluk adayı olarak görüyorum. Evet bir McLaren var, dünya şampiyonu olmuş ama açık ve net konuşmak gerekirse ben Mercedes'i yabana atmama taraftarıyım. Yabana atılmaması gereken bir takım olduğunu düşünüyorum. Özellikle 2026'daki ilk yeni kural sezonunda. George Russell eğer şampiyonluk psikolojisi, efendime söyleyeyim şampiyonluk mentalitesini kaldırabilirse, o baskıyı kaldırabilirse şampiyonluğa uzanabileceğini ben düşünüyorum. Mercedes'in iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Avustralya Grand Prix'sinde ben George Russell zaferi bekliyorum. Şu an çok erken konuşuyorum ama şu andan 8 Mart'taki Avustralya Grand Prix'sine ben Russell'ın kazanmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim şimdiden. Mercedes'i konuştuk. Ferrari'nin aracını konuştuk. Ama Ferrari'nin aracındaki sponsoru konuşmadık. Peki bu sponsor ne? Şimdi Mercedes ve Ferrari'deki iki sponsoru konuşacağım. Birincisi Ferrari'nin HP sponsoru. Diğeri de Mercedes'in Microsoft sponsorluğu. Mercedes Microsoft'la Formula 1 tarihinde yapılmış, yani bir takım ve bir sponsorun yapmış olduğu en yüksek sponsorluk anlaşmasını yaptı. Bu anlaşmada Microsoft Mercedes'e 60 milyon dolara yakın bir sponsorluk ücreti verecek. Ayrıca editörüm size Mercedes'in Microsoft logosunu aracına nasıl monte ettiğini gösterecek. Gördüğünüz üzere Microsoft logosu şu an rengarenk değil mi? Araçta. Microsoft'un gerçek logosu bu. Evet. Ama bakın Mercedes Microsoft logosunu tulumuna nasıl işlemiş? Görüyorsunuz bembeyaz. Niye? Çünkü Microsoft'un logosundaki renklerle Mercedes'in tulumundaki renkler arasında çok fark vardı. Araçta yeşil, kırmızı, mavi vesaire gibi renkler göze çarparken tulumda bembeyaz. Neden? Çünkü Mercedes'in tulumu siyah, turkuaz ve beyaz renkleri ağırlıkta görmüş oluyoruz. Şimdi siyah bir şeye beyaz bir yazı eklediğinizde bu asla sırıtmaz. Şimdi gel gelelim Ferrari'ye. Ferrari aracındaki HP logoları görüyorsunuz. Tulumda görüyorsunuz. Yine HP yazısı var ve arkada mavi yuvarlak bir işaret var. Burada ben HP'ye kızıyorum. Niye kızıyorum? Mesela araç beyaz. Sen niye mavi logonu koyuyorsun oraya? Mavi arka planını çıkart. Bari HP beyaz HP yazsın veya ne bileyim siyah HP yaz. Ya bu bir kural değil ki arkadaşım yani. Ya yapın bunu yani. Göz tırmalıyorsun. Tuluma yapmışsın. Göbek kısmında var. Şurada var. Al bak Benim de şu an benim şuramda var HP logosu. Bu Ferrari'nin geçen sezonki 2025 sezon ceketi, orijinal ceket. Burada var. Arkada var. Tulumda zaten hem bu kısımda var, hem göbek kısmında var, hem sırt kısmında var. Onu geçtim. Eldivenin baş parmağında bile var. Ferrari'nin eldiveninde, yani pilot eldiveninde baş parmakta bile var. Yani tabiri caizse suratımıza, şuraya şuraya. Ben de ekranı o zaman böyle ekranı her tarafına HP logosu mu tanıtayım? Donatayım yani. Veya işte her bir sponsorum olduğunda var gerçi sponsorum. Sponsorumun logolarını buraya mı koyayım yani? O yüzden demek istediğim ya illa bir mavi olmak zorunda mı? İlla. İlla mavi mi yapmak zorundasınız? Miami Grand Prix'si şapka var bende de. Yine Ferrari'nin. Bakın şapkaya bakın. Şapka mavi değil mi? Şapka mavi görüyorsunuz. Al. Adamlar yine mavi arka plan koymuş. Kardeşim zaten arka plan mavi, şapka mavi. Niye daha tekrar mavi arka plan kullanıyorsun? Niye yani? Bir kere de şey yap. O maviyi kaldır, HP yazısı yazsın. Beyaz kalsın okey. Kırmızının üstüne beyaz HP yazsın. O mavi yuvarlığa ne ihtiyaç var? Göz tırmalıyor. Harbiden çok sinirleniyorum ya. Yani araç mükemmel diyoruz, tasarım harika diyoruz. Çat HP logosu. Her yerde anasını satayım. Kaç para verdiler? Ferrari'yi bunlar tehdit mi ediyor anlamadım ki. Uzun lafın kısası ben buna da değinmek istedim. Ferrari'nin aracına değindik. Efendime söyleyeyim. Bu videoyu yayınladığım anda Mercedes'in de aracı yayınlandı. Yani şunu söylemek istiyorum. Mercedes'in aracını gördünüz. Yeni araç tanıtıldı. Orada bir sponsorun bir Formula 1 takımıyla yapmış olduğu en yüksek, en pahalı sponsor ve adamlar Microsoft'un gerçek logosunu abartmadan kullandılar ve tulumlarını işlediklerinde ise orijinal logodaki renkleri beyaza çevirdiler. Bu kadar basit. Yapacağın şey bu ya, yapacağın şey bu. Ya sen bu mavi arka planı kullanıyorsun HP, müşterin olacaksa bile hani senden bir bilgisayar bir şey tedarik edecek olan bir şey birisi varsa, müşteri varsa senden artık nefret ediyor. Motor sporları taraftarları seni sevmiyor yani. Sen şu an iyi bir şey yaptığını zannediyorsun ama çok büyük zarara uğrayacaksın HP yani. O yüzden ben buna da değinmek istedim. HP logosunun Ferrari'nin tasarımını nasıl bozduğunu sizlere göstermek istedim. Tasarımı bozmadan sponsor logosunu araca veya tuluma nasıl işleyebileceğinizi Mercedes özelinde yine sizlere gösterdim. Diyeceklerim bu kadar. Bugünün videosu da böyle olsun. Benden şimdilik bu kadar. Ben Şubat ayında askere gidiyorum bu arada. Vatani görevimizi yapacağız. Bir ay yokum ama editörüm olacak. O kamera karşısında olacak. İçerikler durmadan devam edecek. Kick'te de yayınlarımız var. Furkan Sönmez 99 diye aratırsanız beni bulursunuz. Yani Kick'teki sayfamı. Sadece askerdeyken ben olmayacak.
Yani Şubat ayı boyunca hiç Kick yayını olmayacak. 5 Şubat'tan itibaren yani. Mart'ın başına kadar hiç olmayacak. Ama YouTube'a videolar gelmeye devam edecek. O yüzden kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Hype basın. Katıla üye olabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Yorumlarınızı esirgemeyin. Yorum atın. Anında cevap vermeye çalışıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Önceki videolarda bakabilirsiniz yani. Özellikle Toprak Razgatlıoğlu ile alakalı olan videolara bakabilirsiniz. MotoGP çok izleniyor. Öyle. Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet olun.